Sosyal Bilimler Enstitüsü Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisi kendisi ve stüdyomuzda şu anda Esen Ermiş, siyaset analisti. Hoş geldiniz Esen Hanım.
Hoş bulduk Ali Bey.
Önce neden Putin'i incelemeye karar verdiniz? Yani Putin tabii ki önemli bir siyasi figür ama pek çok kimse inceleyebilirdi. Çok fazla Türkiye'de akademik camiada Putin'i anlatan yayın yok, göremiyoruz. Bir ilk seçildiği yıllarda, yani Boris Yeltsin'den görevi devraldığında Putin'le ilgili, o da işte KGB ajanı falan filan gibi böyle son derece avami bir takım bilgiler gelmişti. Bunun dışında akademik çerçevede herhangi bir Türkiye'de üretilmiş yapıta rastlamadık. Neden Putin'i seçtiniz?
Öncelikle artık güç eksenleri doğuya doğru kaydığı için ve doğunun da birazcık başat liderlerinden ve karakterlerinden olduğu için Putin'in incelenmesi gerektiğini düşündüm.
Karakterleri.
Çünkü son 2 yıldaki gelişmelere baktığımız zaman doğudaki, Pasifik ve doğudaki gelişmelere baktığımız zaman birazcık rol çalacağını, batıdan rol çalacağını, özellikle Amerika'nın ekonomik krizinden sonra olacak bazı gelişmeleri öngördüğüm için Putin'i birazcık irdelemek gerektiğini düşündüm.
Evet. Bu arada Volkan Karabulut diyor ki ruble 65 oldu. Yani 1 dolar eşittir 65 ruble, aşağı doğru gidiyor. Peki Putin tabii atipik bir lider. Yani batıdaki akranlarından ya da muadillerinden ya da mevkidaşlarından ayrılan özellikleri var. Mesela işte Almanya ekonomisini yöneten Angela Merkel, o dev armadayı yöneten Angela Merkel son derece böyle mutedil, yumuşak tavırları olan ve paniğe kapılmayan bir lider havasında. İşte bundan önce Fransa'yı yöneten Sarkozy keza öyle. Hele yerine gelen yeni Cumhurbaşkanı son derece mutedil. Yani Avrupalı liderlerin hepsinden ayrılan böyle biraz hafif agresif ve kendince hani bir şeyler yapacağını ima eden bir şey var, bir beden dili var. Bu beden diline devlet aygıtı da eşlik ediyor galiba. Acaba Putin'i kuvvetlendiren devlet aygıtının kendisi mi, yoksa Putin'in gücünden kaynaklanan bir devlet aygıtı güçlenmesi mi var?
Aslında her ikisi de. Bunu anlamak için aslında Rusya'daki insan karakterine ya da toplumun ya demografik yapıdaki kişilik özellikleri de çok belirleyici. Rus insanının mizacı sert. Yani bu bir şehir efsanesi değil. Gerçekten incelediğiniz zaman karakteristik özellikleri öyle. Ama tabii devlet aygıtlarının bu Slavik dediğimiz teşkilat gücü, işte üst düzey elit, albay, polis teşkilatı kökenli insanların oluşturduğu bir ekip var ve o ekibin yetiştirdiği bir karakter Putin. Tabii yaptığı görevlerin, geçmişteki görevlerinin de çok belirleyiciliği var ve karakteristik özelliği hani kendisine verilen bir görevi başarıya ulaştıramayacağını hissettiği anda agresifleşme yönünde ilerliyor. Ama tabii Rus insanının karakteristik özelliklerinde belirleyiciliği var burada.
Peki şimdi tabii bu sert mizaçlı, sert karakterli liderin aslında ülkesiyle ilgili böyle tehlike çanlarının çalmasına da sebebiyet verecek bir noktaya doğru götürdüğünü görüyoruz. Acaba onu bilinçli mi yapıyor? Yani yoksa belli bir plan dahilinde mi hareket ediyor? Bunu bilemiyoruz şu anda. Çünkü henüz biraz önce de söylediğim gibi oyun bitmedi. Yani daha game over noktasına gelmedi. Ne Amerika ne Rusya bakımından. Şu acaba olabilir mi? Yani Putin bu sert hamleleri yaparak daha kısa sürede sonuç alabileceğini mi düşünüyor? Örneğin işte Kırım'a girdi, ilhak etti. Sonra referandum yapıldı. Kırım Rusya'nın bir parçası oldu. Şimdi doğru Ukrayna'da bir bölgeyi yine topraklarına katmaya çalışıyor. Odessa'da benzeri bir şey yapmaya çalışıyor. Ve bir de çok önemli bir lafı var. Dedi ki Kırım bizim için Kudüs'tür dedi. Yani bu ne demek?
Tabii.
Yani Kudüs, onlar da sonuçta Ortodoks Hristiyan. Yani onlar için de Kudüs'ün bir manevi başkent olması gerekirken Kırım'la ilgili böyle bir niteleme yapıyor. Bunu neden yapıyor?
Onun nedeni şu, Rusya'ya bu Ortodoks dinini getiren Vladimir'in orada vaftiz edildiğini vurguluyor. Gerçi birçok Rusya'daki açıkçası Putin karşıtı din adamı buna karşı çıkıyor ama bu bir gerçek. Oraya dini getiren Vladimir orada vaftiz edildiği için birazcık da halkın sempatisini kazanmak için açıkçası oraya bir kutsiyet atfederek hani halk desteğini de alarak bakın bu hamleyi yapmamızın altında aslında böyle bir gerçeklik var. Bizim için kutsaldır. Bana sahip çıkın ve desteğinizi çekmeyin. Orası bizim için önemli, var olmak zorunda. Bir de hani girdi çıktı aldı değil. Aslında bunların hepsi bir strateji çerçevesinde ilerliyor. Çünkü entegrasyon, ekonomik entegrasyon ve aynı zamanda Batı'ya bir mesaj verme güdüsü var 2001 yılından beri Putin'in. Yani bunların hepsi aslında bir plan çerçevesinde. Kırım'ın önemi zaten ya da Ukrayna'nın önemi sadece işte bir kutsiyetten ya da işte Batı'ya mesajdan öte enerji politikaları aslında işin altında yatan neden. Çünkü Doğu Ukrayna'da kaya gazı, inanılmaz bir kaya gazı rezervi var. Ve 2013 yılındaki Davos'ta bir uluslararası, ismini vermeyeyim şimdi, petrol şirketleriyle anlaşma imzalamaya kalktı Doğu Ukrayna. Böyle olunca tabii ki Rus işin farkına vardı ve dedi ki hani oradaki tabii %75'i kaya gazı olan bir bölgenin bunu satışını uluslararası kuruluşlara yapması Rusya'nın enerjisinin yani talep düşer.
Putin işin farkına vardı ve oyunu bozdu.
Ve biliyorsunuz zaten sıkıntı.
Şimdi siz anlatınca daha iyi anlaşılıyor ki hani Kırım bizim için Kudüs'tür derken aslında uluslararası camiaya, Hristiyan camiaya bir manevi mesaj gönderiyor. Ama beri yanda işin geri planında bir doğalgaz, petrol zenginliğinin yattığını biliyoruz.
Tabii. Yine ekonomi var.
Yani oraya sahip olmakla aslında petrol ve doğalgaz zenginliğinin üzerine oturmak istiyor, oturuyor. Ama bunu da böyle bir üst perdelemeyle, bir din perdesiyle kapatmaya çalışıyor. Ve Ortodoks camiada da bu bir saygınlık yaratıyor. Keza Hristiyan camiada da bu aslında onlar için önemli bir yer olarak telakki ediliyor. Peki bunu yaparken mesela iç kamuoyu ne düşünüyor? Yani Rus halkı, sokaktaki insan Putin'le ilgili nasıl bir kanaate sahip?
İşin ilginç tarafı son 20 yani 2 hafta önceki yapılan ankette %51, %52 gibi bir desteği çıktı Putin'in. Yani içeride kesinlikle Putin sevilen bir karakter. Zaten halkın desteğini almak adına birçok açıklamalarını detaylandırıyor.
Yapıyor.
Din adı altında ya da işte sizin geleceğinizle alakalı Avrupa ya da Batı şunları şunları yapıyor. Biz de bunun karşılığında bunları bunları yapmak zorundayız diye sürekli bir hesap verir lider pozisyonunda. Halka seslenişlerinde özellikle bunu yapıyor. 2 gün önce yine halka seslenişinde özellikle bu Doğu Ukrayna ile ilgili şöyle bir demokrasiye vurgu yaparak dedi ki Doğu Ukrayna halkı kendi karar vermeli geleceğine. Şimdi burada bir sempati var. Yani bırakın oranın halkı kendi karar versin. Tabii gerçek bu mu? Biraz tartışılır açıkçası.
O tartışmalı. Peki petrol doğalgaz satrancına gelelim. Yani orada şimdi Avrupa'nın en büyük doğalgaz tedarikçisi, dünyanın da en büyük doğalgaz rezervlerine sahip ülkelerinden bir tanesi.
Evet. Evet. Evet.
Bu kozunu böyle uygun zamanlarda kullanıyor genellikle. Hem de pazarlığın böyle çıkmaza girdiği bir noktada kullanıyor ve genellikle sonuç alıyor. Bunu birkaç defa mesela Ukrayna üzerinde denedi, test etti ve her seferinde olumlu sonuç aldı. Bu defa galiba Ukrayna, işte Poroshenko, hayır ne yaparsanız yapın, yani Rusya'ya sesleniyor, Moskova'ya, ben Batı blokuyla birlikte hareket edeceğim diyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin bir parçası olmaya çalışıyor Ukrayna ve NATO'nun bir parçası olmaya çalışıyor. Sizce Ukrayna NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin bir parçası olabilir mi? Olursa sonuçları Rusya açısından nasıl okumak lazım?
Şimdi öncelikle şunu, kusura bakmayın ama özet geçmek gerekirse Batı zaten bunu %100 yapmaya kararlı olması konusunda ben çok emin değilim. Sonuçta AB bir Rus doğalgazına bağımlı bir birlik.
Tabii.
Şimdi o bağımlılıktan kurtulabilecek yeni bir enerji koridoru açmak gibi bir öyle bir durum söz konusu değil, şu anda görünen öyle bir şey yok. Ve Ukrayna'nın da %100 AB üyesi olması gibi bir garanti, öyle bir şey verilmedi. Şu anda sadece Amerika Senatosu'nda da bir şey imzalandı 2 gün önce. İşte ağır silahlar verilecek denildi. Avrupa Birliği'nde de maddi yardım desteği çıktı parlamentoda. Ancak hani evet Ukrayna'yı alacağız, katılacak, bizim bir parçamız olacak gibi bir şey şu anda net yok. Ha, olursa Rusya için çok açıkçası sonuçları dediğim gibi bu kaya gazından kaynaklı ve bir koridor açması açısından, çünkü aynı zamanda köprü görevi görüyor Doğu Ukrayna. Pek hoş olmaz ekonomik sonuçları da.
Tabii şimdi Rus ekonomisini değerlendirirken işte Rusya'yı evet bir süper güç idi ama artık eskiden olduğu gibi bir süper güç değil diye niteleyen yanılgılar var, yanılsamalar var.
Hı hı. Hı hı.
Ben o kanaatte değilim. Ben Rusya'nın hala çok büyük bir süper güç niteliğini koruduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Amerika, Rusya ve Çin'in neredeyse at başı koştuklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Geçmişten gelen, yani Sovyetler Birliği döneminden gelen teknolojik üstünlüklerini bugün ticari sahaya henüz yansıtabilmiş bir ülke değil. Yani bakmayın Amerika Birleşik Devletleri'nin işte bilişim teknolojilerinde işte Apple'la, Microsoft'la, şunla bununla yaptıkları ataklara. Evet, çok sayıda cep telefonu satıyor, çok sayıda iPad satıyor falan. Herkes, evet, Ruslar da yaptılar ve bence Rusya henüz ticari anlamda yeterince teknolojik ürünlerini piyasaya çıkarmadı.
Ama Ruslar da yaptı cep telefonu.
Önce bir ülkenin yerleşmesini bekliyor.
Evet.
Mesela teknolojik olarak Amerika'nın gerisinde mi ilerisinde mi size göre?
Bence gerisinde. Neden? Bu enerji olaylarında yine ortaya çıktı. Kaya gazı çıkarma teknolojisi şu anda Rusya'da yok. Yani Doğu Ukrayna'daki kaya gazını hadi çıkartalım dese o sondajlama sistemi maalesef mevcut değil.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Ama tabii ki perakende pazarında bazı girişimleri var. İşte dediğim gibi işte iPhone'un muadili olan bir Yusotki diye bir cep telefonu var. Hatta gittiği liderlere de hediye ediyor.
Çin'e götürdü ve Xi Jinping'e doğrudan yani bütün kameraların gözü önünde o telefonu takdim etti.
Hindistan'a da götürdü. Tabii bunu kullan diye. Evet.
Evet, yani bu olağanüstü düşünün. İşte 1,5 milyarlık Çin'de böylesi bir propaganda yaptı.
Muhteşem bir pazarlama, milyar dolarlık reklam değerinde oldu.
Aynen öyle. Tabii bunu biliyor. Mesela bunları çok iyi hesaplıyor.
Evet.
Aslında güçlü bir stratejist değil mi? Yani mesela yaptığı hiçbir şeyi tesadüfü ya da işte sonradan öğrenilmiş ya da içimden öyle geldi gibi yapmıyor.
Tabii. Satranç gibi, siyaseti satranç gibi. Aslında kendisini bir siyasetçi olarak hiçbir zaman kabul etmiyor Putin. Çok ilginçtir. Baktığınız zaman hala kendini bir asker düsturunda ya da işte bir bürokrat gibi, üst düzey bir bürokrat olarak nitelendiriyor ve ben siyasetçi değilim söylemi her zaman vurguladığı bir şey ama bence gayet başarılı bir stratejist, başarılı bir siyasetçi.
Peki Rusya altın bakımından da zengin bir ülke biliyorsunuz. Altın rezervlerinin çok önemli bölümü Rusya'da.
Nitrat, alüminyum.
Volkan Karabulut diyor ki Putin'in kafasını kızdıracaklar diyor bir gün. Sonra diyor Putin ne yapacak diyor. Mesela diyor büyük miktarda altın alacak veya petrolü altınla satmaya başlayacak diyor. Petrolü altınla satabilir mi? Mesela oradaki oyun planında petrolün altınla satışına izin verecek otorite öbür tarafta Washington'da. Yani Washington'un izin vermemesi durumunda böyle bir şey yapabilir mi? Ya deneyebilir mi? Ya da bunu denemesini bekliyor musunuz?
Şimdi Avrasya Ekonomi Birliği'ni kurdu biliyorsunuz. 1 Ocak 2015'ten sonra yürürlüğe girecek.
Evet.
Kendi içlerinde kendi ulusal paralarımızla ticaret yapalım gibi bir şey konuşuldu ve yani bu karara bağlandı ama Çin'le, Hindistan'la, keza İran'la öyle bir girişim içindeler. Ama tabii öyle bir şeye izin verilir mi ya da ne kadar yani getirisi ya da götürüsü ya da uluslararası sistemde ne kadar geçerli olur bilemiyorum. Ya zannetmiyorum öyle bir şey yapabileceklerini.
Peki petrol fiyatlarına gelelim. Şimdi petrol fiyatları bakımından yani Rus ekonomisi serbest düşüşte 80 doların altında biliyorsunuz Rusya bütçesi açık vermeye başlıyor.
Serbest düşüşte. <laughs> Evet.
60 doların altını görmesi durumunda da bugün zaten Rusya Merkez Bankası'ndan gelen bir açıklama vardı. Diyor ki eğer 60 doların altına inerse biz gelecek yıl %4,5 küçüleceğiz. Ve muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri eğer bu bir oyunsa, uluslararası bir satrançsa ki öyle olduğunu görüyoruz, sanıyoruz. Bu durumda 60 doların altında ne kadar kalabilir ve Rusya ekonomisi bu girdaptan nasıl çıkar?
85 milyar dolar ayırdık dediler bütçeden.
Bütçeden, evet.
Hani bir 120 milyar dolar da bir enerji yatırımı konusunda bir ihtiyaçları olduğunu son önümüzdeki işte yeni bir biliyorsunuz Türkiye'ye geldi bir Türk akım projesi. Bazı projeler ertelendi, güzergahlar değişiyor. Bir 120 milyar dolar gibi de öyle bir ihtiyaçları var.
Bugünkü açıklamalarına bakacak olursanız biz sonuna kadar devam edebiliriz. Yani Putin ve Putin'in bürokratları sonuna kadar kaç yıl sürerse sürsün biz buna dayanıklıyız. Bizim ekonomimiz buna dayanacak. Bunu da neye güvenerek söylüyorlar? Kendi bölgelerindeki açılımlarına, işte Çin'le 400 milyarlık bir anlaşma imzaladılar. Hindistan'la keza öyle. Türkiye ile bazı girişimleri var. Buna güvenerek anladığım kadarıyla bir dayanıklı olduklarını iddia ediyorlar.
Evet, Hüsnü Keleş Moskova'da oturuyor. Biraz önce izleyiciler işte o Rusya'dan yazan izleyicinin tweetlerini hep okuyorsunuz dedi. Hiçbirini okumadım ama <laughs> şimdi yeri geldi okumak zorundayım. Çünkü biraz önce sizin sözünü ettiğiniz tezi doğruluyor. Diyor ki Hüsnü Bey, Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk bölgesi çok yüksek kaya gazı rezervlerine sahip.
Evet.
Batı'nın kavgası boşuna değil. İşte sizin sözünü ettiğiniz şeyden bahsediyor.
Dinyeper havzasındaki, evet.
Aslında bunun üzerinden yürüyen bir kavga var. Peki Türkiye-Rusya ilişkilerine bakalım biraz. Yani işte Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin'in son derece yakın bir ilişkisi olduğunu biliyoruz ve devlet başkanları seviyesinde de çok sayıda ziyaretler yapıldı bu son 12-13 yıl içinde. Nasıl bir yere doğru gidiyoruz? Yani nasıl bir dayanışma içindeyiz ya da biz birbirimizin nabzını mı yokluyoruz şimdilik? Yani bir yakınlaşmayı mı deniyoruz? Hayır. Bir yakınlaşma var. Biz onun üzerine yeni bir şeyler mi inşa ediyoruz?
Aslında avantaj, dezavantaj, problemler ya da işte çözümler diye bakmak lazım. Dış politikada Putin'le çok anlaşamadığımız nokta var. Suriye, işte Kırım gibi konularda anlaşamıyoruz ama dış politikadaki sorun
Kırım'da çok sesimizi çıkarmadık. Dikkat ettiniz mi? Yani böyle hani sessizce, evet.
aslında bürokratik anlamda çıkarıldı da hani çok dillendirilip çok fazla böyle bir
Ya Suriye'de tamam, evet çok ayrı düştüğümüz belli oldu ama Kırım'da neredeyse böyle bir low profile geçiş yaptık.
ikili görüşmelerde daha çok.
Yani Moskova çok fazla rahatsız olmasın diye. Evet, buyurun kaldığınız yerden.
Şimdi şöyle bir şey var. Ekonomi çok başka bir şey. Dış politikadaki sürtüşmeler çok başka bir şey. Yani Türkiye'nin bir de son zamanlarda çok rahatsız edici bir söylem var. İşte Türkiye yüzünü doğuya döndü, batıdan vazgeçti, şöyle böyle bir takım söylemler var. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o kadar da dış politika ya da bir ülke yönetme anlamında tecrübe eksikliği olduğunu asla düşünmüyorum. Çıkarları gereği, ülkenin çıkarları gereği Doğu'yla da ittifak yapması gereken konular muhakkak olacaktır. Batı'yla da yapması gerek. Keza biz zaten Batı bloğu içinde olan bir ülkeyiz. Ama Rusya ile şu anda çıkarlarımız özellikle enerji anlamında örtüşüyor. Yani ekonomik anlamda ve tabii ki ittifak yapmamız gereken konularda biz bunu neden reddedelim? Sonuçta bizim cari açımıza inanılmaz olumlu etkisi olacak bir proje söz konusu. Biz de tabii ki kabul edeceğiz bunu.
Peki Rusya'yı güvenilir bir ticari ortak partner olarak görebilir miyiz? Yoksa bazı yerlerde hakikaten bizi yarı yolda bırakabilir gibi de bir kanaat oluşuyor. Çünkü tarihimiz boyunca baktığımızda evet tamam onlar ayrı bir bloktalar, biz ayrı bir bloktayız ama acaba güvenebileceğimiz bir ticari ortaklık gibi görüyor musunuz?
Devletlerin %100 güvenirim dediği bir devlet yoktur.
Nokta yok. Evet.
Olamaz. Yani her zaman tabii ki temkin. Ticari ortaklık anlamında güvenilirlik ya da değildir. Şimdiye kadar kötü bir tecrübemiz ticari anlamda yok. Siyasi anlamda evet, geçmişimizde biliyorsunuz bizim halkımız çok da açıkçası Yani Rusya'ya bazı tanımlamaları vardır ama ticari anlamda sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü iki taraflı kazan kazan durumu söz konusu. Rusya'nın da maliyetini azaltacağı için bu son akım projesindeki Türkiye üzerinden Yunanistan'ın satışı bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sıkıntı olacak olsa da zaten herhalde ülke yöneticileri bu konuyla alakalı önlemleri almışlardır diye düşünüyorum.
Nihat Çengel diyor ki bir tespit yapmış, okuyacağım, ben bir ilavede bulunacağım kendisine. Diyor ki petrokimya sektörünün ekonomideki artan ağırlığına bakarak Rusya ekonomisinin geleceğinin hiç parlak olmadığı söylenebilir. Tamam, bu yönüyle bakarsanız doğru Nihat Bey. Evet, petrokimya sektörünün ağırlığı giderek azalıyor. İşte rüzgar enerjisi, güneş enerjisi ve benzeri alternatif enerjiler, bu arada tabii nükleer enerji devreye girdikçe petrokimya sektörünün ağırlığı azalıyor. Fakat unutmayın, Rusya dünyanın toprak genişliği bakımından Kanada'nın Alaska bölgesini dışarıda bırakırsanız dünyanın en geniş topraklarına sahip ülkesi.
Evet.
Tabii en geniş topraklarına sahip olan ülkenin çok zengin olmama ihtimali var ama Rusya'da bu durum tersine. Mesela birkaç rakam vereceğim. Rusya dünyadaki altının 5'te 1'ine sahip rezervlerin.
Evet.
Dünyadaki kömürün 5'te 2'sine sahip. Dünyadaki demirin 5'te 1'ine sahip. Dünyadaki kromun 4'te 1'ine sahip. Dünyadaki bütün kerestelik orman envarinin, ağaçlarının 5'te 2'si Sibirya'da sadece. Daha önemlisi dünyadaki içilebilir su kaynaklarının, tatlı su kaynaklarının 5'te 2'si Rusya'da Baykal Gölü'nde bulunuyor. Dolayısıyla büyük bir zenginlik var. Yani Rusya'yı sadece, evet tabii onları saymıyorum.
Alüminyum var, nitrat var.
Yani en temel elementlerden yola çıkarak ve en kolay satılabilir ürünlerden yola çıkarak söylüyorum. Rusya aslında büyük bir zenginliğin üzerinde oturuyor. Dolayısıyla hani petrolü ve doğalgazı olmasa bile Rusya kendini idame ettirebilecek ve survive edebilecek bir geleceğe sahip olduğunu düşünüyorum.
Belki birazcık da hani sadece enerji üzerinden gelen gelirlerle bütçe oluşturmanın aslında çok da sağlıklı olmadığının farkına vardılar. Normal perakende üretim anlamında da bu anlamda da aslında bizim için bir fırsat, Türkiye için bir fırsat var. İhracatçılar üzüldü, üzülmedi gibi bazı şeyler söyleniyor ama uzun vadede AB'nin ambargosu bizim için aslında bir avantaja dönüşebilir. Yaş sebze meyve olsun, farklı ürünleri biz vereceğiz.
Evet, mesela orada biz yeterince faydalanabiliyor muyuz Esen Hanım? Yani biz mesela ihracatçımız yeterince reflektif, proaktif davranıp işte o Avrupa'nın bıraktığı boşluğu dolduracak şekilde hareket edebiliyor mu? Yeterince hızlı mıyız acaba orada?
Ya açıkçası ben bizim birazcık sanki öbür tarafın gelecek sinyallere bakıyoruz. Yani işte Amerika'da ne oluyor, Avrupa'da ne oluyor? Özellikle şu FED olayları, şu faiz arttırmak, arttırmamak tarihsel durum birazcık biz yüzümüzü sanki bizim ihracatçımız batıya dönmüş ve batıda ne oluyor? Sonuçta bir en önemli ihracatçısı olduğumuz ülke ülkeler Avrupa Birliği olduğu için birazcık Avrupa Birliği'nin nabzına odaklanmış durumdayız ama bu tarafı da Doğu tarafını da çok boş bırakmamak gerekiyor.
Ülkeden bahsediyoruz.
Orada çünkü ciddi bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Özellikle son 3-4 aydır.
Eğer biraz daha proaktif olursak, tabii bu kurlarla alakalı sıkıntıları da çözecek bazı sistemler, mekanizmalar kurulursa, ki öyle bir söylev var.
Ne olabilir? Mesela yani işte altın karşılığı ya da swap anlaşmaları yapılarak işte TL ile ruble ya da TL ile riyal ya da TL ile işte yuan alışverişine dayalı.
Kendi paramızla, lirayla, evet, evet. Hı hı.
Buna tabii Amerika çok sıcak bakmıyor ve bu tür ülkeleri genellikle yakın markajına alıyor. Mesela işte Saddam'ın başına gelenlerin en temel sebeplerinden birinin bu olduğu söyleniyor. İşte Rusya'yla altın ticaretine dayalı bir takasa girişmeye başlamıştı. O noktadan sonra mesela Saddam'ın Rusya'yla bu yakınlaşması Amerika Birleşik Devletleri'nin hoşuna gitmedi. Sonunu hazırlayan etmenlerden birisi bu deniyor. Şimdi Rusya ama bunu yaparsa, yani ana ülke yaparsa acaba orada Amerika'nın kullanabileceği kartlar neler, hangi mekanizmalarla önleyebilir?
Ben şunu söylemek istiyorum. Biz yani 50 yıldan beri Avrupa Birliği ile ilgili reformları yerine getiriyoruz. Birçok Avrupa Birliği üyesi ülkenin 27-28 ülkeden çok daha birçok anlamda gelişmiş durumdayız ama hala kapıda bekliyoruz. Dolayısıyla Batı bence birazcık artık Türkiye'ye şu kapıyı aralayıp hadi buyurun dese, biz de bu kartları sonuçta ülke olarak biz de kendi ekonomimizi, kendi çıkarlarımızı, kendi bölgesel gelişmelerimizi
Hani bugün Rusya'ya neden yanaşıyoruz? Çünkü Avrupa Birliği'nden göremediğimiz bir mazhariyeti görüyoruz, yakınlığı görüyoruz tabii.
5 yılda almayacağız denildi sonuçta. Avrupa Birliği'nden 5 yıl daha bir genişleme olmayacak diye bir açıklama olunca bir motivasyon düşüklüğü oluyor tabii ki.
Evet. Çağatay Daldaman diyor ki, ekonomik yaptırımlarla Rusya'ya diz çöktürülemez. 180 milyonluk pazarı Avrupa Birliği kaybedemez. Avrupa Birliği'nin doğalgaz bağımlılığı zayıf karnıdır diyor.
Evet, evet.
Evet, mesela Avrupa neyine güveniyor? Yani Avrupa hani Rusya'ya böyle kafa atarken sonuçta yani yarın vanaları bir şekilde yarım saatliğine ya da bir saatliğine kışın ortasında kısabileceğini ya da bazı anlaşmaları öngörerek yeni protokoller imzalamaya sevk edebileceğini, zorunlu hale getirebileceğini düşünmüyor mu Avrupa?
Düşünüyor ama herhalde çok fazla, işte en fazla rezervlerine bakarak bence öyle bir yanılgıya düşüyorlar. 400 milyar dolar. Rezervin bitme süresi ya da işte ekonominin büyüme, küçülme konjüktürüne göre karar vermeye çalışıyorlar. Burada yanılıyorlar. Şimdi dediğim gibi farklı işbirlikleri içine girdiği için, yani ekonomisinde sıcak kan, taze kan olabilecek yeni formüller bulduğu için Rusya, ki dediğim gibi satranç gibi Putin siyaseti şekillendirdiği için biraz yanılıyorlar burada. Hani Amerika'nın bu anlamda tuzu kuru, evet kendi kaya gazını çıkarıyor, artık ihracatçı konumuna gelecek noktaya geldi ama Avrupa Birliği'nin inanın bu anlamda yanlış hesap yaptığını düşünüyorum ben.
Evet.
Birazcık daha.
Enis Süvari diyor ki Avrupa Birliği size çok yakın bir şey söylüyor. Avrupa Birliği hala Azalan gücünü idrak edemedi diyor. Hakikaten Avrupa Birliği'ni, Almanya'yı çıkarın, kağıttan kaplan, geride bir şey kalmıyor.
Fransa'nın notu düşürüldü bugün keza.
Evet, yani Kuzey Avrupa ülkeleri hariç, yani İsveç, Norveç, Danimarka, Hollanda gibi ülkeleri dışarıda tutarsanız Avrupa'nın geri kalanı hakikaten bir resesyona doğru hızla gidiyor.
Yine enerji kaynaklı onların gücü de.
Peki son olarak Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri nereye doğru gidiyor ve biz bu ilişkilerden nasıl etkileneceğiz? Yani oradan kendimizi nasıl koruyacağız? Ya da o ilişkiler arasında hani filler tepişirken kendimizi hedge edebileceğimiz, koruyabileceğimiz bir mekanizma var mı acaba?
Ben Türkiye'nin de bir fil olduğunu düşünüyorum. Yani tepinirken ezebilecekleri bir şey olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bu bölgede açıkçası. Kendimizi korumak gibi bir durum söz konusu değil. Dengeli gitmemiz ve gayet de aslında öyle gidiyoruz. Yani bugün G20'nin B20 ayağı biliyorsunuz yapıldı. Yani G20'nin şu anda taşıyan ülke durumundayız.
Evet.
Yani Batı'yla çok ciddi ilişkiler içindeyiz.
Seneye dönem başkanlığı bizde tabii.
Dönem başkanlığı içinde birçok hem iş adamlarımız hem sektörel bazda birçok girişim, birçok şey var. Ha şöyle bir durum var. Amerika'nın transatlantik anlaşmasında bizi hala bir aktör olarak masaya oturtmaması rahatsız ediyor Türkiye'yi açıkçası. Dediğim gibi Avrupa Birliği, Amerika bize bu şekilde hadi gelin artık, evet biz müttefikiz, aynı zamanda da yıllarca sürmüş bir dostluğumuz var demedikten sonra biz yapmak durumundayız, bu ittifakların içine gireceğiz ve biz bence ezilecek bir çimen değiliz, biz de bir filiz diye düşünüyorum.
Evet, süre bitti. Bakın yarım saat konuşabilir miyiz dediniz. Konuştuk. <laughs> Fazlası bile neredeyse yetmedi diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Konuğumuz Esen Ermiş'ti. Siyasal analist. Kendisiyle Vladimir Putin'in siyasi başarısı ve bu durumun sürekliliği konulu tezi üzerinden Rusya'yı konuştuk. Rusya-Avrupa Birliği ilişkilerini, Rusya-Türkiye ilişkilerini ve Rusya-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini, güncel ilişkileri konuşmaya çalıştık dilimizin döndüğünce. Ve yayınımızı burada noktalıyoruz. Birazdan Süper Bulmaca ile Alper Ateş gelecek karşınıza. 22'de her zaman olduğu gibi küresel piyasalar var. Dolardaki bu ateşin düşüp düşmediğini göreceğiz. Şu saat itibariyle dolardaki ateş bir miktar düştü. 2.38'e kadar geriledi ama bakalım yarın sabah nasıl bir tablo bizi bekliyor diyelim. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.